Okulumuz öğretmenleri rehberliğinde hazırlanan Dede Korkut Hikayelerinden Bamsı Beyrek'e Ad Verilmesi adlı bölümün öğrencilerimiz tarafından canlandırılmasını seyrediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Resul aleyhisselam zamanına yakın Oğuzların Bayat boyundanım. Ben yani Korkut Ata. Oğuzların her müşkülünü hallederim. Her ne işleri olsa bana danışmadan yapmazlar. Ben ne buyursam Oğuzlar kabul ederler. Her sözümü yerine getirirler. İşte size bir hikaye. Baybüre Beyoğlu Bamsı Beyrek boyunu beyan ederim. Hanım hey! Hanım hey! Hanım hey! Günlerden bir gün Bayındır Han, hanlık otağını kurdurmuş. Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kestirmiş. Türlü yemekler, lezzetli içecekler hazırlatmış. Oğuz beylerine büyük bir ziyafet çekmiş. Beyler de Hanlar Hanı, Bayındır Han'ın sohbetine oğullarıyla çıka gelmişler.
Senin adın nedir aslanım?
Karagünoğlu Karabudak'tır hanım.
Demek bu yiğit senin oğlun Karagüne.
Benim oğlum sizin Alp'inizdir.
Peki senin atan kimdir? Salur Kazan Bey'dir. Maşallah yiğit delikanlıymış.
Baybüre kudretli Oğuz beylerini oğulları ile beraber yan yana omuz omuza görünce içlenmiş. Başını önüne eğip kaderine kahretmiş. Mendilini çıkarıp hüngür hüngür ağlamış.
Müre Baybüre, sürüne kurt mu girdi? Gövdeni dert mi sardı? Hayırdır, niye ağlıyorsun?
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın ha dostlar? Dünya malından yana nasibim bol. Kapımda tavla tavla atlar, katar katar develer. Kırk çobanlı sürülerim var. Fakat oğuldan yana nasibim kupkuru. Sırtımı dayayacağım bir erkek kardeşim de yok. Yarın bir gün ölüp gideceğim. Yurduma kim bakacak? Ocağımın dumanını kim tüttürecek?
Bütün isteğin bu mudur?
Bütün isteğim budur.
Hey Baybüre, senin işini ancak Allah onarır. Biz el açıp Allah'a dua edelim.
Haydi beyler davranalım.
Yüce Oğuz beyleri, benim de bir isteğim olacak. Bilirsiniz ki oğuldan yana nasibim bol ama bir kız evladım yok. Bir de kızım olsun isterim. Kız olmazsa boyumuz nasıl boy, soyumuz nasıl soy olsun, yurdumuz nasıl oba, obalarımız nasıl beylik olsun.
Haydi beyler duaya.
O zamanlar Oğuz beylerin alkışı alkış, kargışı kargış, duası dua, bedduası bedduaymış.
Ey yüce Allah'ım!
Ey yüce Allah'ım!
Kan Bican Bey'e bir erkek evlat, Bay Bican Bey'e bir kız evlat nasip et ya Rabbim.
Kambüre'ye bir erkek evlat,
Bay Bican Bey'e bir kız evlat nasip
Eyle ya Rabbi.
Hanım, yanlış söylediniz. Benim bir oğlum yok, onun ise bir kızı.
Pardon, kusura bakmayın. Ey yüce Allah'ım!
Ey yüce Allah'ım!
Kambire Bey'e bir erkek evlat, Baybican Bey'e bir kız evlat nasip et ya Rabbim.
Kambire Bey'e bir erkek evlat, Baybican Bey'e bir kız evlat nasip eyle ya Rabbi.
Eğer dualarımız kabul olur, Allah Baybüre'ye bir oğul, bana da bir kız verirse, sizler de şahit olun, ikisi beşik kertmesi birbirine nişanlı olsun.
Şahidiz.
Ay batmış gün dolanmış, günler günleri olanmış. Baybüre'nin apalak topalak bir oğlu olmuş.
Atem tutem ben seni, şekere katem ben seni. Akşam baben gelende oy önüne atem ben seni. Akşam baben gelende oy önüne atem ben seni.
O benim gözümün nuru evladım. Yüce Rabbime şükürler olsun ki soyum kurumayacak. Allah'ım nihayet bana da bir erkek evlat nasip eyledi. Otağıma yeni bir hayat bahşetti. Bezirganlar! Bezirganlar!
Buyurasın beyim.
Varın gidin haber salın Dede Korkut'a. Gelsin oğluma ad koysun.
Aman beyim, ne yaptın? Erkek çocuk büyüyüp de baş kesip kan dökene kadar ona ad konmaz, bilmez misin?
Bilirim, bilirim tabii. Ben zaten sizlere denemiştim. İyi aferin, siz de biliyor musunuz? O halde varın gidin Şam'a, Rum'a, İstanbul'a. Oğluma hiç kimsede olmayan en özel hediyelerden bulun, getirin.
Baş üstüne beyim.
Baybican'ın da ay yüzlü, üzüm gözlü bir kızı olmuş. Baybican ise kızını allandırmış, pullandırmış. Altın başlıklı beşiklerde beletmiş. Etrafını çiçeklerle donatmış.
Ninni desem nihal olur ninni. Kızım uyumazsa ne hal olur? Adı güzel yavrum ninni.
Hatunum, şu çirkin kızın göbek bağından da güzel bir nazarlık yaptık. Yastığın altına koyalım da Karomay uğramasın sonra.
Niye öyle dedin Ebe Hatun? Çirkin mi benim çiçek kokulu yavrum?
Aa, asma yüzünü. Ben onu nazarlardan korumak için öyle dedim. Yoksa
Ay yüzlü benim güzel yavrum. Şu kırmızı kurdeleyi bağlayalım da Karumay uğramasın sonra. Gelin gelmiş, ben sizi yalnız bırakayım.
Benim güzel hatunum. Allah bize nihayet bir kız evlat nasip etti.
Çok şükür beyim, hem de güzeller güzeli bir kızımız oldu. Dedem Korkut gelse de kızımıza isim koysa.
Hayırlı olsun Bican Bey. Oban güçlü, sofran bereketli olsun. Bu güzel kızımızın ömrü uzun, bahtı güzel olsun. Çiçeğe benzeyen kızımızın adı da Banu Çiçek olsun. Adını ben koydum, ömrünü Allah versin. Al bakalım, Allah bağışlasın. Her doğan büyür, kaburgalı gelişir. Baybüre'nin oğlu beş yaşına gelmiş. beş yaşından on yaşına girmiş. on yaşından on beş yaşına basmış. Alımlı, çalımlı, kartal bakışlı, yakışıklı bir yiğit olmuş. Öyle ki güzellik göz alırmış. Bunun için yüzünü peçeyle gizlermiş. Oğuz elinde peçeli diye anılırmış.
Hey Peçeli!
Nerede kaldınız buraya?
Dirse Han'ın oğlunun adı alma törenindeydik.
Ne koydular adını?
Boğaçan koydular. Boğa ile güreşmiş, tek eliyle hayvanı yere sermiş. Anaç Hatun'un oğluna da Ayı Boğan ismini koymuşlar.
Dur tahmin edeyim. Ayı boğmuş.
Peçeli, bilirsin ki geleneklerimizde adı alman için bir yiğitlik göstermen gerekir. Git, boğayla güreş, ayıyla dövüş, tavşanla yarış, al artık şu atı be oğlum.
Bu bize doğru koşan da kimdir?
Yiğit, yiğit! Bey yiğit!
Dur hele Sultan, al biraz su iç.
Söyle bakalım nedir derdin?
on beş yıldır Oğuz'da değildik. Şam'a, Rum'a, oradan İstanbul'a vardık. Oğuz beyleri için kafirin güzel mallarından aldık. Dönerken Avni Kalesi'nden beş yüz kafir baskın verdi. Kaçıp canımızı kurtardık. Ağabeyim esir gitti, malımız, rızkımız yağmalandı. Ocağına düştüm yiğit, başının gözünün sadakası için medet.
Bre yiğitler, bizden yardım isteyeni geri mi çevireceğiz? Beni seven ardından gelsin. Haydi, medet dileyene medet etmek düşer bize, yürüyün.
Baybüre'nin oğlu kas sürüsüne şahin dalar gibi kafirin arasına dalmış. Bir çalışta kırk kafiri yere sermiş. Bir daha vurmuş. Sekseni yığılıp kalmış. Kafirlere göz açtırmamış. Baş kaldırana baş eğdirmiş. Direnene diz çöktürmüş. Aman dileyeni ellememiş. Kaçanı kovalamamış. Esir düşmüş büyük bezirganlığı malları kafirin elinden kurtarmış.
Bey yiğit, sen bize erlik gösterdin. Büyük iyilik ettin. Hem malımızı hem canımızı kurtardın. Gel de beğendiğin mallardan al. Yük altında kalmayalım.
Lüzum yok, ben bunları hediye için yapmadım.
Böyle gönderemeyiz. İyiliğinin altında kalmayalım.
Evet böyle gönderemeyiz beyim seni. Yük altında bırakma bizi. Mallarımızdan seç beğendiğini.
Madem yük altında kalmak istemezsiniz, o halde gönlünüz Şu deniz tayı boz aygır pek hoşuma gitti. Bir de şu al kirişli yay pek güzelmiş. Bir de şu altın dişli gürzü pek beğendim. Aa işte bu üçünü bana verin. Bre bezirganlar çok mu istedim?
Bey niye çok olsun? Senin yaptıklarının yanında bunların lafı bile olmaz. Ama biz onları beyimizin oğluna götürürdük.
Bre sizin beyiniz kimdir?
İç Oğuzlarda Baybüre derler. Bizim beyimiz odur. Yıllar evvel bir oğlu oldu. Eşsiz benzersiz hediyeler bulmamız için bizi gönderdi. Bu hediyeler beyimizin oğlunadır.
Bu armağanlar zaten banaymış. Bezirganlar benim kim olduğumu bilmiyor. Burada minnet edip almaktansa varırım babamın ocağına hürmet alırım. Yürüyün gidiyoruz.
Yiğidim, yiğidim! Hay Allah, kırdım yiğidi.
Bezirganlar Büre Bey'in otağına doğru yola koyulmuş. Bay, Bay Büre Bey'in huzuruna gelmişler.
Destur var mıdır beyim?
Destur.
İstediğimiz hediyeleri getirdik. Altı dişli yay.
Altın dişli gürs. Bir de boz aygır var. Onu ahıra bağladık. İyi hoş da bre siz kimsiniz?
Biz baş bezirganlarız. Yıllar evvel bizi oğluna eşsiz benzersiz hediyeler alın diye gönderdiniz ya beyim.
Ha şu bezirganlar.
Yiğidim.
Beyim. Bre edepsizler! Baba eli dururken oğul elini öpülür mü hiç?
Aman beyim sen incinme. Senin oğlun olmasaydı mallarımız Gürcistan'a gitmişti. E haliyle biz de esir düşmüştük.
Bre bezirganlar. Benim oğlum baş mı kesti? Kan mı döktü? Dediğiniz oğluma at koyacak kadar var mıdır söyleyin hele.
Evet beyim, hatta fazlasıdır. Değil bir at, iki at koyacak kadar vardır.
E o halde tez haber verin Oğuz beylerine. Hepsi toplansın. Dede Korkut'u da çağırın. Gün oğluma at koyma günüdür.
Sözümü dinle Büre Bey. Yüce Allah sana bir oğul vermiş, bağışlasın. Ak sancak taşıyınca Müslümanlar yardımcısı olsun. Karşı atan karlı dağlardan aşacak olsun. Yüce Allah oğluna aşıt versin. Kanlı sulardan geçerken geçit versin. Kalabalık kafile girince fırsat versin. Oğlunu Bamsam diye okşarsın. Bunun adı Boz Aygırlı Bamsı Beyrek olsun. Adını ben koydum, ömrünü Allah versin. Bu ad bu yiğide kutlu olsun.
Bu ad bu yiğide kutlu olsun.